Selamlar arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Pazar sabahı videomu başlatıyorum. Tekirdağ bir 50 kilometremiz kaldı. Görümcem arkada. Ceylin arkadaşını aldık. Kalabalık bir ekiple gidiyoruz bakalım. Bugün yerleşiriz değil mi? Bugün büyük çoğunluğunu hallederiz Allah izin verirse arkadaşlar. İnşallah.
Yerleşiriz yerleşiriz.
Yarına da böyle keyif yaparız. <laughs> Planlarımız bu şekilde, bakalım nasıl ilerleyecek artık. Evet arkadaşlar, eve geldik. Şöyle kapıdan girdim. Hemen burası çocuk odası. Kızlar var burada. Gülüşüyorlar. Aşkım şöyle bir odayı çekebilir miyim? <laughs> Maya da burada. Şöyle bir vestiyer var arkadaşlar. Ayakkabılık ve askı olarak güzel dolabı yeni, muhtemelen bu yeni yapılmış yani belli. Şöyle bir odamız var. Ev umudumdan daha kirli. Öyle söyleyeyim. Muhtemelen boyasız oturulmaz. Biz sadece burayı boyayacaktık ama üstler falan kesinlikle boyanması gerekiyor. Ve o kadar çok delik var ki her yerde bu şekilde. Neyse, şöyle bir L koridorumuz var. Kapıdan girdik böyle. Bu şekilde bir koridor. Güzel. Burası mutfak. Burası salon. Salon bu şekilde. Klima yeni takılmış, sıfır.
Sonra devam ediyorum. Burası banyo. Arkadaşlar dolabı, molabı, duşakabini var. Kurutmaya yer yok şu anlık. Ben şu resimlerde şura uygun gibi görünüyordu ama petek çok alttaymış. Yani bunu koyarsam makine kurutma çok öne gelecek. Arkasında da kiriş var. Buraya da koyamam. Bilmiyorum ne yapacağız. Şu dolabı iptal etsem diyeceğim. Edemem. Sadece bu dolap olsa neyse üst çatısı geliyor. Sonra buradan çıktım. Burası da yatak odası. Arkadaşlar yatak odasının genişliği iyi. Çocuk odası da iyi. Yani eşyalar sığar. Şu an için tek sıkıntı evin boyası. Bakar mısınız? Her yer o kadar çok delmiş ki benden önce bir öğretmen oturuyormuş. Hemen kapı komşumla tanıştık. Aşağı kapıyı açamadık. Şifreyi sormayı unutmuşuz. Hiç aklımıza gelmemiş. Sonra işte Kemal yanlışlıkla birinin ziline bastı. Teyze çıktı. Yan komşum. Onun da kızı askerle evliymiş. Diyarbakır'da görev yapmışlar. Şimdi İzmir'e tayinleri çıkmış onların da. Arkadaşlar. Bu şekilde. Yani şöyle balkonu göstereyim. Balkondan hem salondan çıkıyor hem mutfaktan çıkıyor. Şöyle manzara. Deniz. Burada okul var. Burada Maya var. Görümcem. <laughs> Buradan tekrar mutfağa giriliyor. Yani şuraya bir ekstra dolap yapmış. Şöyle bir şey yapmış hani burada.
Kahve falan içmek için herhalde.
Kahve içersin, çiçek koyarsın, her şekilde kullanırsın. Mutfak da bu şekilde arkadaşlar. Bunları dediler ki sıfır taktım ama sıfır değil, kullanılmış. Bunlar çıkacak. Ben kendiminkini kullanırım ve pis kullanılmış açıkçası. Bakar mısınız? Benim kullandığım eve bakın. Yani geldiğim eve bakın gerçekten. Ha yağ falan yok. Temizleyeceğim de. Evet evet. Temiz, bakar mısınız? Filtresi falan temiz ama şey olarak temiz kullanmamış. Umarım düzelir burası. <coughs> Dolap işleri falan iyi. Temiz. Döküntü değil. Arkadaşlar. Hemen silinip yerleşilecek ama dediğim gibi evin bir boyaya ihtiyacı var. Buraya perdesini unutmuş. <coughs> Buraya bırakmış gitmiş muhtemelen. Bu şekilde. Ev turumuz bu şekilde arkadaşlar. Nasıl Özlem?
Güzel güzel ya, ben gayet beğendim Esma.
Ben ilk etapta bir şey geldi de yeni gezdikçe alıştım. <laughs> Kurutmayı nereye koyacağım? Kurutmaya yer yok. Yani ben resimlerde şuraya koyarım diye düşünmüştüm ama çok altta.
Çamaşır makinesi ha şey gibi. Bizim evdeki gibi.
Balkona köşeye koyarım olmazsa ya. Bakayım priz var mı balkonda?
Var.
Var mı?
Ama bu tarafta var. Mutfaktan girişte.
İşte görmeden tuttuğumuz evlerdeki sıkıntılar bu. Anlatabiliyorum değil mi? Bak şuraya bir priz koysaymıştı tam şurası. Tam bu köşe kurutma köşesiymişti yani tam böyle. Evin güzel bir boyaya ve temizliğe ihtiyacı var arkadaşlar. Çok kirlenmiş. Oraya olurmuştu da orada priz yok işte. Buraya da olmaz.
Belki uzatırlar ya.
Evet arkadaşlar, eşyalar yüklenmeye yani taşınmaya başladı. Burada bir sürü araba park ediliydi biliyorsunuz. Gösterdim sabah, hatırlamıyorum ama. Yani sabah erken saat olunca onlara ulaşmamız, arabaları çektirmemiz falan uzun sürdü. Aslında kamyon söylediği saatte geldi. Ama kimseye ulaşamayınca bir türlü başlayamadılar. Şimdi gardırop kuruluyor. Onun malzemeleri çıkıyor. Biz de Özlem'le böyle elimize bezi aldık, camları siliyoruz. Sadece iki cam var arkadaşlar. Bir yatak odasının, bir de çocuk odasının camı çok kirlenmiş. Ama onun dışındakiler nereye elimize atsak tertemiz.
Tertemiz ya.
Tertemiz.
Bez bile kirlenmiyor yani.
Gerçekten ilk etapta bir eve bir ısınamadım ama yani şu dolapların içini siliyorum tertemiz. Kapı çaldı. Şu dolabın içini siliyorum tertemiz. Evet, nasıl açılacak burası?